Kalıyor. Victoria normalde dünya şeyleri davet edilirken o çok dikkat çekici bir olaydır. Davet edilip yani beraber kutlanırken 1900 yılında Kraliçe Victoria'nın bir mesajı var. O da şu, bakın, sadece o zaman İngilizlere, İngiltere'nin sömürgesi olan ülkelerin ve bölgelerin yani valisi ve yerel, yani İngiltere'ye tabi olan toplulukların şeyleri çağrılıyor buraya 1900'de.
Evet.
Çok ilginç. Bunun göstergesi nedir bakın? Yani dünya bir tarafa, İngiliz gücü bir tarafa gibi bir gururun, aslında bir kibirin göstergesi bu. Yani bizim başkalarına ihtiyacımız yok. Halbuki her devlet bunu yapar. Yani nişanlar gönderir, öbürküler tebrik hediyeler, karşılıklı hediyeleşmeler olur. Bunlar öyle bir şey yapmıyor. Yani böyle bir gurura, böyle bir kibre de ulaşmış durumda 1900 yılında ve sonrasında işte o iki dünya savaşını, İngiltere'nin bu iki savaştaki büyük gittikçe küçülerek çıkmasını, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da İngiliz Milletler Topluluğu olarak sonradan oluşacak olan bölgelerin, yani Hindistan'ın en önemlisi, sonra Pakistan'ın, işte Bangladeş'in, işte bu ülkelerin tamamı, Avustralya'nın yeni hepsinin, bunların hepsinin bağımsız, Mısır'ın, yani bunların hepsi İngiliz sömürgesiydi. Ürdün'ün, Irak'ın hatta hepsinin İngiltere'den bağımsızlaşmasını, Afrika ülkeleri var. Tamamı İngiltere daha çok Afrika'da sömürge yaptığı bölgeler, bu tarafta Nijerya, yani Amerika tarafında Nijerya, Atlas Okyanusu tarafında Güney Afrika'dan başlayarak Mısır'a kadar devam eden hat şeyde de Doğu Afrika, yani neden? Çünkü Hindistan yolunu garanti altına almak için Doğu Afrika daha önemli. Yani ikmal için, orada gemilerin iaşesi için, limanlar için buralar lazım. Buralar tamamen o Afrika ülkelerinin tamamı İngiltere'den, çoğu ya bu bölgelerdekiler İngiltere'den bağımsızlıklarını alıyorlar. Dolayısıyla da İngiltere bu şekilde yani imparatorluktan İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna doğru, sonunda bu ülkeleri bağımsız olmasından sonra kendi içine dönen, yıpranmış bir ülke olarak çıkıyor. Sonrasında bu tarihi biraz sonraki konularla da birleştirecek olursak şu tarzda gelişmeler oluyor. Savaştan sonra işte daha çok işçi partili ve muhafazakar partili. İngiliz siyasi sisteminde zaten temelde iki tane parti var. Biri muhafazakar parti, öbürü işçi partisi. Bizdeki sağ parti, <laughs> sol parti gibi kabaca. Öbür parti, güçlü üçüncü parti liberal parti. Yani iki buçuk parti var aslında. Ama liberal parti hiçbir zaman tek başına iktidar olamıyor. En fazla İşçi Partisi'nin koalisyonu, yani Labour Party dendiği için İşçi Partisi'ne bunlar liberal de Lip Lap koalisyonu diye böyle bir komik bir isim de koyarak bu şekilde bir koalisyona ancak ortak olabilecek şekilde, yani İngiliz siyasi sisteminde iki partili, Avam Kamarası'nın kararları aldığı, oradaki bir algıyı da hemen düzeltmemiz lazım. Bizim ortalama bakışımızda şöyle bir şey var. Ya işte İngiltere'de iki tane parlamento var. Biri Lordlar Kamarası, öbürü Avam Kamarası. Avam Kamarası'nda halk temsilcileri gönderiyor, halk seçiyor. Ama sanki İngiltere'yi Lordlar Kamarası yönetiyor gibi bir algı var. Bu külliyen yanlış bir algı. Öyle bir şey yok. Lordlar Kamarası'nın yönetimde hiçbir etkisi yok. Lordlar Kamarası sadece en fazla bir fikir kulübü gibi, bizdeki bir işte devlet sanatçılarının toplandığı bir seçim gibi bir öyle bir anlam olan, hiçbir idari, icrai yetkisi olmayan, kaza yetkisi olmayan, yasamada, yürütmede, yargıda hiçbir etkisi olmayan sadece geleneksel, sembolik bir kurum. Yani yoksa İngiltere'yi yöneten şey Avam Kamarası'dır. Bu da seçimler yoluyla gelir ve bunu yöneten de şeylerdir. Yani seçen de halktır. Ama kraliçe var mıdır? Evet vardır. Ama kraliçe yönetmez. Sadece bir tatlı bir hatıra olarak, eskinin hatırası olarak tutulur. Bu yazarın olağanüstü güzel bir cümlesi var. Çok hoşuma gittiği için tekrarlayayım. İngiltere'nin diyor, İngilizlerin diyor, başbakanlarını sevmeye ihtiyaçları yoktur. Çünkü onlar kraliçelerini seviyorlar. Yani kraliçe çünkü yanlış yapmaz, icra yetkisi yok ki. Hatta iş yapmayan adamın yanlış olur mu? Ama başbakan hata da yapar, yanlış da yapar. Onu sevmeye de ihtiyaç yok yani istediğin kadar eleştir. Onu bir geçmişle gelecek arasında bir bağ gibi görüyorlar. Şu anda bugünkü geldiğimiz noktada eğer İngiltere'nin konumunu veya problemlerini o son bölüme atıf yaparak özetleyecek olursak, İngiltere'nin İskoçya mesela sürekli İngilizler tarafından İskoçya bölgesi kendisinin ihmal edildiğini ve haklarının yendiğini, işte İskoçya'ya yakın bölgelerde petrol de bulununca hele artık kendi kendine yetebilecekken İngiltere tarafından fakir bırakıldığını iddia eden bir ruh haline sahip. Bunun için İskoçlar daha önce bir bağımsızlık referandumu yaptılar İngiltere'den, o zaman red çıkmıştı. Şimdi 2016'da Brexit yapıp, yani İngilizler Avrupa Birliği'nden ayrılınca İskoçlar büyük ihtimalle bir süre sonra bir bağımsızlık referandumu yaparlar ve kesinlikle İngiltere'den ayrılırlar. Avrupa Birliği'ne girerler. Yani orada böyle bir şey var kesin. Ama İngiltere bakın, yani bu söylediğim aslında bakarsak İngiltere'nin küçülmesi anlamına gelmez mi? Yani kötü bir şey gibi gözükmez mi? Görün bakın, İngiliz aklı bunu şeye döndürecektir. Bir fırsata çevirecektir. Yani İskoçya üzerinden Avrupa Birliği ile mesela bazı iş adamlarını, iş yerlerini Avrupa Birliği'nin avantajlarından yararlanmak için yukarıya kaydıracaktır. Yani Avrupa Birliği avantajlıysa, İskoçya'dakilerin bazılarını bu tarafa
Hocam bunu İngiltere her türlü bence de avantaja çevirir yani. Mesela
kesin çevirecektir. Tabii.
olimpiyatlarda bile bence İngiltere adı altında katılsa İngiltere açısından daha büyük fayda sağlamaz mı hocam Britanya olarak katılmasından?
Evet, işte bunları hep avantaja çeviriyor. Yani hani böyle şey demiyor. Öldük, bittik, mahvolduk. Zaten benim gördüğüm en büyük yönetim mantığı, yönetim mantığını niye önemsiyorum? Şimdi bakın, yönetim mantığı sadece İngiltere'de yok. Şimdi bizim Türk devletlerine baktığımızda Türk devletlerinde de vardı diyeyim de, yani halen de var da, yani eskiden yani bir ordu kurmak, o orduyu almak, bir yerden bir yere götürmek, bir devlet sistemi kurmak, merkezden 2000 kilometre ötedeki yerleri idare etmek, buralardan oraya bir hukuk sistemi empoze etmek, işte iyi kötü vergisini almak, sınır, yani bunlar inanılmaz büyük bir yönetim mantığı. Bunlar küçümsenecek, hafife alınacak şeyler değil. Yani İngiltere'de yönetim mantığını şöyle işletiyor. Yani bir olguyu, bir şeyi eğer yani nasıl yöneteceğini, oradan bunu en iyi artı ürüne nasıl dönüştüreceğini, bu ki bunun örnekleri bakın Osmanlı'da da var. Söylemiş olabilirim. Dubrovnik, Ragusa Cumhuriyeti diye bir yer var bizim Hırvatistan'ın tam kenarı, orada bir yer. Venedik'in karşısı. Yani Osmanlı topraklarının içerisindeki özerk serbest şehirlerden bir tanesidir Dubrovnik. Osmanlı istese orayı alır, oraya da şey atar. Bir kadı atar, bir sancak beyi atar, kendi eyaleti yapar. Ama o zaman tüccarlar gelip gider de yani güvenlik içerisinde parasını orada tutar mı? Ne olur ne olmazdır. Devlet malıma el koyar diye korkar. O güveni vermek için Dubrovnik'i bağımsız serbest şehir gibi tutuyoruz. Aynı şekilde karşısında İtalya'da da Venedik, bunu da Venedik yapıyor biraz tabii. Ancona var. Ancona ile Dubrovnik karşılıklı, yani Osmanlı Venedik ticaretini bir nevi diyeyim kolaylaştırıyor. Bunun örnekleri şeyde de var. Endülüs'te de var mesela, o Gırnata İslam hükümetini varsayalım şeyler, İspanyollar daha erken de ortadan kaldırabilir. İyi de karşıda daha büyük bir İslam gücü var. Onlar bu sefer gelip problem çıkarır. En iyisi zayıf bir şekilde burada dursun, karşılıklı ticaretimizi kolaylaştırsın. Yani gibi bir mantıkla, yani işte Selanik'i de hani Balkan Savaşları'ndan ödünç alırsak en çok kaybının bizi Selanik bizim serbest şehrimiz olurdu. Bizde kalsaydı yani ve ikinci İstanbul'umuz olurdu. Yani bambaşka bir yerde olurduk. Yani emin olun şu anda elimizde bir ikinci İstanbul'un varlığını ben hayal edemiyorum. Yani oradaki Balkan Savaşları, onun için o Selanik'in düşüşüne hani hep hayıflanmanın ne demek olduğunun, bunu İngilizler o İskoçya'nın girişini de fırsata dönüştürür diye düşünüyorum.
İsveç nasıl abi burada?
Galliler mi?
İsveç'te aynı mantıkla değil mi şu anda? İsveç'te diyorum.
Evet.
Aha.
Bizim bahsettiğiniz gibi serbest bir şehirde.
Evet, böyle serbest tabii dünya kuruyor böyle değişik ülkeler karşılıklı işte birbirlerine serbest şeyler vererek sınır geçişlerini kolaylaştırarak ya da yatırımları bu tür şeyler yapıyorlar. Evet. Mesela Galliler şu anda işte bunlar Keltlerin kalıntısı dedik. Bir Gal şeyi var, milliyetçiliği var. %20'ye ulaştığını söylüyor. Mesela işine yaramayacağı halde Galce öğrenenlerin oranının yani Galler bölgesindekilerin. Mesela Kuzey İrlanda, İrlanda'nın şöyle bir özelliği var. Bakın orada bir halen durulmuş değil. Kuzey İrlanda'da İrlanda'nın kuzey kısmı yani Birleşik Krallığa dahil olan kısım orası Protestan. Yani İngiltere Birleşik Krallığı'nın içinde olan kısım Protestan. Serbest İrlanda yani İrlanda Cumhuriyeti Katolik. Ama şimdi o Katolik bölgede Protestanlar var. Kuzey İrlanda'nın içinde de Katolikler var. Ve bunların arasında yani dayanılmaz nefretler var. Yani karşı şeyler yapılamaz nefretler var. Bunların çatışmalar var. Bunların hep İngiltere açısından bir şey olduğunu, ileri gelecekte büyük sıkıntılar olacağını, bir başka sıkıntının ona da çok güldüm. Londra'ya şeyler, İngilizler Londristan falan diyormuş. Yani Pakistan ve Hindistan'a benzeterek yani hani o kadar çok Pakistan, o kadar çok Hindistanlı var ki artık bura Londra değil Londristan oldu diye bir benzetme yapıyorlar. Hep benziyor değil mi bazı şeyler? Yani böyle bakınca İngiltere'nin yani kabaca baktığımızda modernleşmesinin asla bize örnek bizim örnek almak için zaten hani örnek olmayacağını daha doğrusu öyle söyleyelim. Ama yönetim mantığının mesela bir takım problem çözme metodunun mesela o şeyleri, çelişkileri, çatışmaları bile fırsata dönüştürme, çok ayrıntıya giremedik bunlara yönelik ama dönüştürme pratiğinin, becerisinin yani bunların şey olabileceğini, değerli olabileceğini ve bunların alınabileceğini kabaca söyleyebiliriz. İngiliz edebiyatı ile ilgili de İngilizceyi konuştuk ama çok hızlıca söylersek aslında bildiğimiz yazar, çok yazarı var. Yani bize de çok mal olduğu için maalesef biz ihraç edemiyoruz, ithal ediyoruz. Dünya edebiyatı denilince yani ithal ediyoruz. Kimler var? Mesela Daniel Defoe, işte Robinson Crusoe'yu yazan, o var aklıma gelen. Shakespeare'den sonra bunlar. Mesela Jonathan Swift var, şu Gulliver'in ülkesi falan, işte onları yazan. Büyük romancı Charles Dickens var. Emily Bronte var. Bronte kardeşler. Charlotte Bronte ile Emily Bronte. Onlar var. Onlar <clears throat> şu Uğultulu Tepeleri daha önce bazı şeyleri de okumuştuk. Onlar var. 20. yüzyıla geçince Orwell var, Huxley var, Aldous Huxley var.
Virginia Woolf var. Virginia Woolf da dünya çapında gene İngilizlerin yani bildiği tanınan edebiyatçılarından biri. Aklıma gelenler bunlar. Yani şöyle diyelim.
John Stuart Mill falan onu.
Kim? Duyamadım.
Şu John Stuart Mill mi ne öyle bir felsefeci.
Evet. İşte tabii felsefe aslında en büyük felsefecisi John Locke. Yani en orijinal liberalizmin kurucusu diye kabul ettiğimiz John Locke, o İngiliz. Daha tabii Stuart Mill de var, şeyde Hobbes da var ama şey olan John Locke, yani en orijinal olan İngiliz liberalizminin altındaki isim o.
Adam Smith.
Evet, yani özetlersek aslında İngiltere'nin kabaca bu şekilde, yani dil olarak gene de önemseyerek de söylemiş olalım. Yani aslında baktığımızda bakın 1350'de resmi dil olarak Fransızcadan İngilizceye yeni geçen en büyük yazarını, yani edebiyat dili haline getiren yazarının ölümü 1615, Shakespeare'in ölümü 1615. Yani ve ama 200 sene sonra kendi dilini bütün dünyada edebiyat dili, neredeyse bilim dili, iletişim dili falan haline getirebilen bir topluluk. Böyle bir şeyden konuşuyoruz. Yani bir dilin bu hale gelebileceğini, yani bunlara dikkat çekici vurgular diye bir hatırlatıp bitirmiş olalım. İsterseniz serbest devam edelim.